Hepinize merhaba. Nasıl ücretsiz bir şekilde Robux alabileceğinizi göstereceğim. Böyle güzel bir videonun şerefine abone olursanız sevinirim. Bir de like atarsanız da sevinirim. Bir de yorum atarsanız da sevinirim. Evet. Ee, o zaman hemen videoya geçelim. Çoğu kişinin ailesi böyle pa- oyunlara para harcamaya, Robux almaya falan izin vermiyor. O yüzden şimdi bu yöntemle de Robux alabileceksiniz ücretsiz bir şekilde. Da vereceğim linki vermeyi unutursam da e, şunu e, Collect Robux yazarak. Evet arkadaşlar, kayıt olduktan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek. Sol tarafta Source bir, Source iki, Source üç var. Farklı anketleri gösteriyor. Ee, e, arkadaşlar e, şimdi hemen burayı göstereyim. Şöyle göstereyim. Bilgisayar, e, bilgisayardan anket. Source ikiye giriyoruz. Girmiyor neyse Source ikiye arkadaşlar. Source ikiye giriyorsunuz. Ve e, karşınıza böyle anketler çıkıyor ama telefondan olan karışık. Orada Android e, ve bilgisayar seçeneği olacak. Oradan bilgisayarı seçeceksiniz ve bilgisayardaki anketleri yapabileceksiniz. Bir şey Source üçte de mobil şeyler direkt. Altında e, şey, bir point bir Robux ve e, çoğu kişi diyor ki ben Robux çektim ama gelmedi. E, ama burayı okumuyorlar. Şurada küçük bir yazı var. E, işlem olduktan sonra yirmi dört saat içinde gelecek. Dikkat edin. Onun altında da ücretsiz anket doldurmadan yapabileceğiniz şeyler var. Discord'a katılmak bir point. Ee, invite people, arkadaşlarınızı davet etmek bir point. Kaç tane davet ederseniz yani. Hatta üç dört point falan galiba. Ee, ben devam edeyim. Quest var. Burada anket doldurarak e, ödüllerinizi alabiliyorsunuz. Bunlar az geliyorsa bunlara bakın. Mesela iki bin Robux offer'dan e, beş yüz point veriyor size. E, Outfits. Burada codes, promo codes. Birkaç tane promo kod bırakırım. Bu var ay mesela. Ben bunu yaptım, bir point veriyor. E, ondan sonra hesabımıza nasıl yükleyeceğiz diye soruyorsanız e, burada adınızı yazıyorsunuz. Kaç tane kaç Robux çekeceğinizi ama e, bak, bir uyarı çıkacak. Bir zamanda on Robux'un üstünde, üç yüz elli Robux'un da altında çekebilirsiniz. Daha fazla çek. O zaman bu videoyu da burada bitirelim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.